N F T'lerle Metaverse arasında nasıl bir ilişki var? Bunlar çünkü hani yabancı kavramlar, bilmeyenler olabilir.
Bu.
E, N F T Metaverse'ü neden daha da hızlı gelişmesine neden oldu?
Şu, çünkü sanal dünyada uydurduğumuz, yarattığımız, inşa ettiğimiz o ekosistem, bu evrendir adı adadır, oyundur neyse, onun içerisindeki e, parasal değerler veya gayrimenkul gibi herhangi bir statüye yönelik değerler illaki o oyuna tabi olmak, oyunun yaratıcılarının inisiyatifine bağlı olmak zorunda kalmadık, özgürleştik. Artık oyunlar arası dolaşabileceğiz. Tabii bunu sadece oyun dememek lazım. Gene siz N F T'nizle, varlığınızla konserlere katılabiliyorsunuz. Eğitimlere katılabiliyorsunuz. Sosyalleşebiliyorsunuz. Şimdi buradan Metaverse'e gelmişim. Çünkü Metaverse deyince aklına ne olur sadece oyunlar gelmesin. O sadece bir kısmı. Örneğin birileri hemen böyle modada arsa satılıyor, sokak deniyor ama aslında iş modeli şu.
Ona geleceğim. İstanbul nasıl satılıyor?
İş, ya iş modeli şu. Siz bir sanal dünyada koordinatları falan belirleyip bir serverda, bulutta bir yerde bir e, koordinatlar tanımlıyorsunuz. Bu fiktif de olabilir, dünyada gerçek bir yerde olabilir. Bu koordinatlar üzerinde piksel piksel veya arsa arsa satış yapıyorsunuz.
Adidas bunu mu satıyor?
Adidas bunu aldı. The Sandbox diye bir proje vardı. Bunun gibi ama herhalde yüze yaklaşmış olan proje var. Ama ne olur bu proje sağlam mı diye soracağınıza eminim, onu konuşmazsak noksan kalır.
Tabii.
The Sandbox diye güzel sağlam bir proje var.
Orada yer aldı değil mi Adidas?
Gitti. Oradaki yerler yüz metre yüz metrelik yerler var. Bu yani bu e, yerlerden işte dörde dört veya beşe beş genelde kare olarak bir yer aldı. Bu kocaman Adidas diye koydu. Siz Sandbox'ın genel haritasına baktığınız zaman on binlerce kişi ve şirket arasından sekiz on tanesi böyle pat diye gözüküyor. Reklam gücü. Adidas'ı öyle görüyorsunuz. Onun içerisine girdiğiniz zaman alışveriş yapabiliyorsunuz. Adidas'ın son ürünlerini görebiliyorsunuz. Adidas'ın internet sitesinde, YouTube sitesinde, varsa televizyon kanalında vermek istediği mesaj, reklam, slogan neyse hepsini orada görebiliyorsunuz. Ve bir cümle, Adidas'ın son altı aydan beri yaptığı recruitment, işe alımlarının yüzde sekseninden fazlası dijital tasarımcı elemanı alıyor.
Peki. Evet.
Çünkü bunlar oturuyorlar dijital dünyada nasıl bir gözlük yapalım, o gözlüğün nesi popüler olur ve o popüler gözlük ben takarsam benim gözüme, e, kafama nasıl uyacak, Barış hocam takarsa o nasıl uyacak, bunun N F T'si ikinci piyasa nasıl sunulacak diye teknoloji ile sanatı birleştiren kişileri alıyor eleman olarak. yüzde sekseni bu. Onlar harıl harıl işte bir e, koşu tişörtü koleksiyonu çıkartalım, ayakkabı koleksiyonu çıkartalım. Bunlarla uğraşıyorlar artık.
Ee, biraz önce söylediğiniz nokta bir tane Metaverse yok. Yani çeşitli projeler var. Adidas bunlardan bir tanesinde kendisine yer aldı. E, bu projeler içinden öne çıkanlar var. E, çok bilinmeyenler var. Bu nasıl ayırt edeceğiz bunları?
Yani e, bir cümle içerisinde dört tane soru <laughs> sordunuz maşallah da hiç öne çıkmayanlar var, çok öne çıkanlar var.
Evet.
Bir de lütfen şunu da atlamayalım. E, içi boş olup sırf para kazanmak için scam de diyebilirsiniz. Yani dolandırıcı demek biraz ağır gelecek ama öyle de projeler var. Tabii ki dikkat etmek lazım. Nasıl edeceğimizi e, konuşalım. Şimdi ilk önce biz Metaverse deyince evet kavram bir tane ama yani istediğiniz kadar Metaverse kurgulayabilirsiniz. Kendi başınızda birden fazla kurgulayabilirsiniz veya e, ayrı ayrı da kurgulayabilirsiniz. Sonuçta bunlar bilgisayarda tanımlanmış sanal e, alanlar, veriler, koordinatlar. Yani database'de siz bunu ayırıyorsunuz. Ha, tabii ki temelinde blok zincir, üzerine kripto paralar, üzerinde E R C yedi yüz yirmi bir veya bin yüz elli beş standardı, onun üzerine N F T'ler, onun üzerinde Metaverse'ü görüyoruz. Ee, bunun öne çıkan projeler hani The Sand, The Sandbox, diğeri de Decentraland, yani Centraland'in başında The yok, Decentraland, gayri, gayri merkezileşmek.
İsimlerini koyalım. Söyle, söyle. The Sandbox.
İkisi de çok büyük proje. Neredeyse rüştünü ispatlamış olan projeler. Ha Vedat Hocam rüştünü ispatlamışsa gözü kapalı girelim proje. Biz de arsa alalım mı oradan? Tabii ki hayır. Bu
Peki çok güzel. Tam buraya gelmişken İstanbul'u hani satıyorlar ya parselliği. Buralarda mı? Yani Sandbox'ta ve Decentraland'de mi yapılıyor bu?
sanal dünyada e, arsa uyduralım, yaratalım da satalım, kiracı alalım, iş modelleri geliştirelim projeleri şimdilik iki farklı bazda görüyoruz. Bir tanesi işte Sandbox veya The Sandbox ile Decentraland'in yaptığı gibi olmayan fiktif arazileri e, sanallaştırıp satıyorlar. O V R gibi projeler, bunlar dünyadaki gerçek yerleri, Google'da gördüğümüz yerlerin sanalını satıyorlar. Sadece mesela Amerika'daki bazı eyaletlerdeki yerleri satan proje var, The Upland. Bu demin bahsettiğim ise O V R nokta A I. Dünyanın büyük şehirlerinde böyle yerleri parselleyip satıyor.
Google haritası üzerinden.
Belki kendileri geliştirmiş olabilir haritaları ama oraya geleceğim. Bu yani gözümüz boyanmasın bu konuda. Çünkü siz de Google Maps'ten ilgili bir yeri indirip bunun haritasını, resmini indirip he, e, piksel piksel işte ne bileyim arı pe-, e, bal peteği gibi heksagonal sekizgen şekilleri bölüp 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 Sizin yaptığınız İstanbul'u parsellerimiz her bir tanesi iki dönüm iki dönüm parsellersiniz. Ben bu akşam oturum başka bir proje çıkarttım. Beşer dönüm beşer dönüm par var tabii ki.
Var mı Türkiye'de bunu yapan?
Yani O V R A I bunlardan en yaygını. O yüzden yani onlarca yirmilerce proje içerisinde modadan sokaklar satılıyor diyoruz ya, sokak aldım işte Boğaz Köprüsü aldım. Her proje olabilir bu. Peki hangi projeyi seçeceğiz? Ha, burada network etkisi önemli. Yani bu tür sosyal medyanın gücünü biliyoruz zaten. Bir projede komünite çoksa kullanıcı, katılımcı, üye, ne bileyim fa- fanatikleri, e, stakeholder'ları e, çoksa o zaman işte o proje tutacak olan projedir.
Hangilerinde çok?
Ee, özellikle O V R nokta A hakkında bir şey demek istemiyorum. Yani olumlu da demek istemiyorum, olumsuz da demek istemiyorum. Ee, ben oraya mesela şu an için pek girmeyi düşünmüyorum. Ama The Sandbox ile Decentraland'in büyüklüğü, kullanıcı sayısı bence rüştünü ispat etti. Rüştünü ispat etti derken tabii doğal olarak işte oradan arsa alalım mı?
Evet.
İki tane cevap vereceğim. Oradan arsa sahibi olmak güzel bir şey.
Neden?
E, popüler, değeri artıyor ve iş modelleri geliştireceğiz. Biraz sonra oraya geleceğim kesinlikle. Ama hocam bugün alınır mı? Şimdi burada iki tane şey söyleyeceğim. Bir tanesi fiyatlar çok arttı. Bu ama daha artmayacağı anlamına gelmez.
Sizce?
E, onu, onu
Şişti mi? Hani orada böyle bir balon mu var yoksa
İkinci de söyleyeyim, onu sonra beraber karar verelim. İkincisi de sadece Metaverse'e değil, N F T projelerinde de bazı içi boş projeleri görüyoruz. Yani N F T o kadar güzel bir teknoloji ki önümüzdeki on yıl boyunca hep N F T'lerle proje yapacağız. Bizim dijital varlığımız, servetimiz, evlerimizin va-, e, sahiplik belgeleri hepsi N F T'de olacak. Bütün bilgi, kişisel bilgi orada olacak. Datalarımızı kullanabileceğiz. Facebook'a, Google'a kaptırmayacağız artık. Bu kadar güzel bir N F T teknolojisi varken maalesef orada da şu an hype'ler görüyoruz. Çok güzel proje yanında sırf para kazanmak için, sırf bu böyle hadi popülariten ben de cebimi doldurayım, iki üç cukka da ben alayım diyen boş projeler var. Ha, bu projelerin patlaması durumunda gene sağlam olan proje kalacak. Biraz tökezleyip sağlam kalacaktır.
neye göre peki yani yatırım yapmak isteyenler nasıl doğru projeyi seçecekler?
Bak ne güzel söylüyorsunuz. Proje. Bu projenin bir white paper'ı var. İddia ettiği bir konu var. Ben bu projeyle gerçek hayattaki veya konvansiyonel sistemdeki şu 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 sorunları çözüyorum. Şu dar boğazı, şu tıkanıklığı aşıyorum. Ve bunları aşarken böyle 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 aşacağım. Hmm, çok mu hayal kurmuş? Gerçekçi mi? Evet. Bak güzel bir sorun çözüyor. İhtiyaç var. Bu sorunu nasıl çözecek? Evet güzel ayakları yere basan bir proje. Hayal gücü fazla yok. Yani uçmuyor.
Peki sonucunda bu çözümün sonucu şeffaf mı? Süreç şeffaf mı? Takım iyi mi? Takım çok önemli. Takım iyi mi? Şeffaf mı? Ee, ve çıkan sonuç paylaşım paylaşılıyor. Yani sonuç paylaşılıyor mu? Yoksa proje geliştiren token'ını kendine almışlar. Bütün e, artı değerler kendine yansıyor. Bunu yapmaları gerekiyor. Ama dersiniz ki ya ben hiç anlamam. Ekonomi bilmem, finans bilmem, white paper okuması bilmem, bir de İngilizcem yok diyorsanız ya bu konuda güvendiğiniz yerlerden danışmanlık alacaksınız ya da uzak duracaksınız. Herkese girecek bir şey yok ki burada.
Güzel.
Ya ben size desem ki atıyorum mesela işte Tokat'ın bilmem ne kasabı dışarısında çok güzel dağda harika bir arsa buldum ben, parsel dedim. Gel sana oradan ben işte güzel iki parsel arsa satayım dediğim zaman ya bana güveneceksiniz veya Vedat Hocam ben anlamadım konu ben girmem diyeceksiniz. Yani her e, şeyde girecek diye bir şeyimiz yok yani.
Peki e, ne kadar arttı fiyatlar? Hani arsa fiyatları
The Sandbox'la Decentraland binlerce kat diyebilirim.
binlerce kat arttı.
Nasıl Bitcoin çıktığından bugüne kadar yüz binlerce kat arttıysa buradaki projelerde binlerce kat arttı. Gayet güzel. Şimdi konu sadece arsa almak değil. Ha bu arada isteyenler bunların kripto paraları da var.
Evet.
Sand, Mana gibi onlara da yatırım yapabilirler ama biraz da katma değer yaratmak gerekmez. Biz madem gelecek bu diyoruz. Gelecek gerçekten N F T'de, Metaverse'e ve D A O'larda. Ama Metaverse'ün şu anki haline ne olur cümlem bitecek üzerine gelmiş.
Tabii.
Çünkü burada çok fazla makyaj var. O zaman bizim içerisine girip hani evet arsa alalım. Pasif yatırımcı da fena değil ama lütfen o aldığımız arsa üzerine iş modeli niye geliştirmeyelim?
Ha, şimdi onu zaten e, aslında e, çok önemli bir noktada bu. Yani Metaverse'deki iş modelleri. Nedir bunlar?
Çok güzel. Mesela sizin yaptığınız iş. Siz şimdi şu an e, podcastler yapıyorsunuz, videolar çekiyorsunuz ve YouTube'da, mecburen YouTube'da bir kanalınıza bunu bizlere ulaştırıyorsunuz. Bildiğim kadar ücretsiz ulaştırıyorsunuz ama tıklama takipçi sayısından dolayı büyük para kazanılıyor. Bu büyük paranın bir kısmı size geliyor, bir kısmı YouTube'a gidiyor. Hani hakkaniyetli bir paylaşım olmadığını kullanıcılardan duyuyorum ben. Fakat Web üç ile beraber işte o zaman biz bu sosyal medya, yayıncılık bunları da dağıtık ortamda yapabilme imkanımız olacak. O zaman niye Barış Soydan da böyle bir yerde, mesela ikisi de olabilir veya yeni çıkacak olan projede kendinize, kendinize ait olan bir yer alıp buraya stüdyonuzu kurabilirsiniz, yayın yapabilirsiniz, çekimlerinizi orada yapabilirsiniz. Yani şu an İstanbul beni çok güzel bir yere davet ettiniz. Teşekkür ederim ama yarın bir Metaverse'de buluşup çekimimizi, çekimimizi orada yapıp sizin oradaki kanalınızdan yayın yapabilirsiniz.
Tabii ki farklılaştırmamız gerekecek. E bu YouTube'da yaptığınız kanalda daha genel geçer bilgiler verirsiniz de e, Decentraland'de yaptığınız kanalınızda çok uzmanlık içeren, hani yatırım tavsiyesi tehlikeli bir şeydir S P K'dan izin ama buna yakın şeyler yaptığınız zaman oranın komünitesi daha sağlam olur, daha fazla olur. Bağışlarla veya aboneliklerle gelir elde edersiniz. Gelirin çok alması, olması veya az olmasından muhtemelen sizi daha mutlu edecek olan şey gelir sizin olacak. YouTube gibi bir, yani bir fazla büyümüş, sadece data toplayan bir kurumla paylaşmak zorunda kalmayacaksınız. YouTube'un doğru veya yanlış politikalarına uymak zorundasınız. Hayır, buradaki politikada siz olacaksınız. Özgür olacaksınız. Bu özgürlüğü kötü kullanırsanız takipçiniz kalmayacak. İyi kullanırsanız iyi olacaksınız. Yani dünya bu şekilde gelişecek eğer manipüle edilmezse.
O zaman geliyoruz bir başka önemli soruya. Yani Metaverse nedir gördük. Metaverse'te kim neden arsa alıyor, kim neden sat-, satıyor, o, o, onu gö-, onu gördük.
Makyajını da konuşalım ne olur. Makyajı.
E, iş modelleri nasıl geliştirilecek, ne olacak onu gördük. Şimdi o zaman bunlar ne zaman olacak? Yani iş modellerinden söz ettiniz ama hemen bugünden yarına bana önerdiğinizi benim yapma şansım yok. E,
Ay, yok yok. Sizin yarın yapma şansınız var ama şimdi sadece bir tane, iki, beş tane daha örnek verebilirim size ama bütün yaşam stilimiz, sosyalleşmemiz, yeni sevgili bulmamız, çocuğumuzun eğitimi, işte ne bileyim yeni çıkan filmi takip etmek, hobilerimizi yapmak, e, yabancı dil öğrenmek. Bu arada yabancı dil öğrenmek demişken o da sekiz on sene içerisinde ihtiyacımız var. Ondan sonra yabancı dil öğrenmeye de ihtiyacımız kalmayacak. E, aklınıza gerçek hayatta ne geliyorsa hepsini Metaverse'e biz yapacağız ama yirmi sene değil mi?
ne zaman?
Yani salladığımı kabul edeyim. yirmi sene. Fakat bazı iş modelleri var ki mesela sizinkisi buraya çok uygun. Gayet uygun yani.
Yani şöyle o zaman bu e, kademe kademe, yani gerçek ekonomi veya dijitaldeki ekonomi kademe kademe Metaverse'e geçecek.
Tabii. Tabii. Evet. Geçecek. Uyumlanacağız. Hukuk değişecek, mevzuat değişecek, etiğimiz çok değişik. Etik de oraya çok uygun olacak ve şunu da kabul edelim. Yani evet, heyecanla anlattığımı, heveslenerek anlattığımı kabul ediyorum ama şu an bize gösteren Metaverse e, fazla makyajlanmış.
Heh, o zaman en son onu sorayım.
Yani
Yani evet, bütün bunları konuşuyoruz. Gerçekten e, orada bir hani yeni bir ekonominin doğduğu ve geliştiği belli. Fakat dediğiniz gibi bir makyaj, bir abartı durumu da var. Yani bu kadar herhalde hani bugünden yarına zaten siz de söylediniz, hemen bütün ekonominin oraya geçmesi mümkün değil. Ortada bir abartı bir durumu var. Ne kadarlık bir abartı sizce bu?
bu nasıl ölçülür bilmiyorum ama sallayayım gene böyle yüzde doksan diyebilirim.
Öyle mi? yüzde doksanı makyaj mı?
Tabii yani biz şu an yani o harika, nasıl güzel, çok güzel. Şu şeyi de söyleyeyim. Yani <laughs> e, Bundan yirmi sene önce Acun'un böyle ilk böyle Bodrum'da yaptığı programları falan, e, Merhaba Telefon falan seyreden Bodrum'u görmek kişiler de böyle hep Bodrum'u, Çeşme'nin herkesin yirmi dört saat eğlendiği, eller havada yaptığı falan bir yer gibi zannediyorduk da öyle olmadığı yaşınca gördük. İşte Metaverse bize bunu gösteriyor. Burası çok eğlenceli, harika sosyalleşiyoruz, her türlü imkan var. Şimdi sosyalleşme harika ama şu haliyle var ya, yani üç günde beş günde sıkılacağınız bir sosyalleşme bu. Çok çekiyor. yirmi, yani acayip heyecanlanarak giriyorsunuz. E girdim, merhaba. Aa, Barış Soydan'la Mısır piramitini gezdik. Mısır piramitlerini gittik beraber. Beraber gezdik. Gayet güzel. Çok iyi bir rapçi var biliyorsun, Snoop Dogg. Snoop Dogg'un salı günü akşam beşte vereceği partiye, e, konsere, işte siz İstanbul'da, eşiniz Ankara'da ama önemli değil. Metaverse gözlüklerle takıldınız, aynen girdiniz. Yani bunlar çok mu çekici? Bir, evet çok çekici ama sırf böyle kalırsak emin olun üç beş gün sonra, bir ay sonra sıkılacağımız şeyler kesinlikle kalmayacak.
Ama böyle kalmayacak diyorsun.
Kesin. Bunlar sadece başlangıç. Ee, yani burada
Bu teknolojilerin de işte gözlük filan, onların da herhalde teknoloji de bu işe öncülük edecek değil mi?
ağzımdan aldınız. Tabii tabii. Yani şöyle bir tabirim var benim. Böyle burnumuzun önüne kocaman devasa, dev, devasa gibi gözüken e, televizyonlar koyarak Metaverse'e girmek şu an sadece eğleniyoruz.
Sanal gerçeklik şeylerini, gözlüklerini
Aynen tabii, tabii. O sadece eğleniyoruz. Yarın bir gün bunların kullanılabilir olması, minik olması, belki sadece gözlük cinsinde olması, hatta hatta belki de lens şeklinde olması, biraz daha uçmama izin ver mi? Var mı? Eğer iki bin kırklı yıllara geldiği zaman Elon Musk'ın şu an şiddetle karşı çıktığım çiplerin belki o bizim beynimize gerekli sinyalleri ulaştıracak da biz cihaz mihaz kullanmadan da Metaverse'ümüze girmiş olacağız.
tabii.
Zaten o zaman Metaverse'de miyiz? A'sında mıyız? B'sinde miyiz? Gerçek dünyada mıyız? Hepsi birbirine karışacak zaten.
O zaman herhalde Matrix filmi ge- ge- gerçek olacak.
Aynen, <laughs> aynen öyle olacak. Yani e, tabii sır gibi saklanıyor ama bir de çok dedikodusu, dedikodusu yapılıyor. Google ayrı, Apple ayrı. iki bin yirmi iki yılı içerisinde fiziken çıkarmasalar bile laboratuvarda biz şu cihazları e, geliştirdik.
Metaverse'e girmek için kullanılacak olan Google ve Apple'ın şu anda geliştirmekte olduğu ve onlar çıkardığında zaten herhalde bu daha da hızlanacak.
Evet, met, çok net inanıyorum ben bunu. Kesinlikle kazanacak.
Metaverse'ün yani şu anda
Google hatırlarsınız iki bin on iki iki bin on üç yılında çıkarmış gözlüğü ama hemen bir iki ayda topladılar.
hatırlıyorum tabii.
Çünkü mahremiyet konusu iyot gibi açıktaydı. E mahremiyeti biz nasıl saklayacağız, koruyacağız? İşte kripto paralarla. Yani blok zincir, kripto para, E R C yedi yüz yirmi bir, E R C bin yüz elli beş teknik olduğu için kusura bakmayın. N F T'ler. N F T demek, geçen yayında da aynı cümleyi kurmuştum. Heyecanlandım. Yerime geçeyim şöyle.
Şu an kullandığımız kimliklerimiz bize bir merkezi otorite tarafından, devlet tarafı bir devlet saygımız var, büyüğümüz, devlet baba özellikle Türkiye'de, ama bir merkezi otorite tarafından verilen, yönlendirilen, yönetilen bir e, varlık. Niye dijital dünyada kendi kimliğimi kendim oluşturup kendim yönetmeyeyim, kendi özgürlüğüme niye kendim kavuşmayayım?
Geçen videoda da bunu anlatmıştınız. Yani N F T sayesinde kişisel kimlik kartlarını herkesin kendi kartını
E, işte N F T bunu sağlayacak. N F T tabii. Kart diyoruz ama her şeyimiz olacak içinde.
ve kimliğini diyelim çıkarması.
Varlığımız, statümüz, e, bilincimiz, eğitimimiz, yani her şeyimiz N F T üzerine olacak.
Evet. Teşekkürler Vedat Bey. Vedat Güven'le önceki videoda N F T'yi, N F T nedir diye herkesin çok konuştuğu, çok gündemdeki ama pek çoğumuzun bilmediği kavramı ve onun ekonomik açılımlarını iş dünyasındaki yaratabileceği fırsatları konuşmuştuk. Bugün de aynı şeyi Metaverse için yaptık. Her yerde Metaverse konuşuluyor. İşte İstanbul'dan arsalar satılıyor ama nedir bu Metaverse? Nasıl yatırım yapılır? Yatırım yapılır mı? Bir abartı mı var? Yoksa gerçekten dünya oraya mı gidiyor? Ben çok bugün bilgilendim. Bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Önümüzdeki dönemde yine böyle çok konuşulan ama içeriğini çok az insanın bildiği kavramları size sormaya umarım devam edeceğiz.
Dilim döndüğünce büyük bir memnuniyetle.
Teşekkürler.